Merhaba arkadaşlar. Canlıların ortak özellikleri ile ilgili soru çöz, konu öğren, test çözümümüzün ikincisiyle karşınızdayım. Şimdi bakalım kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Ne yapmıştık? Canlıların ortak özellikleri ile ilgili e, soru çöz, konu öğren bir soru çözümü yapmıştık. Bu da ikincisi arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi aşağıdaki grafikte çok hücreli bir canlıya ait anabolizma ve katabolizma. Anabolizma neydi arkadaşlar? Yapım demekti. Katabolizma neydi? Yıkım demekti. Hemen hatırlayacak olursak yapım da daha zor olduğu için yapımda enerji harcanıyordu. A T P harcanır. Yıkımda A T P harcanmaz demiştik. Hatırlayınız. Evet. Şimdi buna göre hangisi söylenebilir diyor. Bu arkadaşlar bu tarz sorular Ö S Y M'nin sevdiği soru tarzlarından bir tanesi. Buna göre diyor. Bakın kendi kafanızdan yorum yapmayın diyor. Yukarıya bakarak yapın diyor. sıfır T bir zaman aralığında bakın arkadaşlar. Burada anabolik ve katabolik reaksiyonlar aynı mıdır? Bakın şunu unutmayın. Anabolizmaya A, katabolizmaya K diyeyim. Tamam mı? Anabolizma eşittir katabolizma ve anabolizma küçüktür katabolizma, anabolizma büyüktür katabolizma olsun. Şu genç bir birey, tamam mı? Bu anabolizma katabolizmadan küçükse bu yaşlı bir bireydir arkadaşlar. Bu da artık orta yaş. Tamam mı? Yani anabolik reaksiyonlar katabolik reaksiyonlardan büyük olduğu zaman canlılık artar. O zaman burada ikisi de dengedeyse büyüme gerçekleşmez değil mi? Doğru. O zaman bir olmayanları çat çat eleyelim. Bakın üç seçeneğim kaldı. T bir T iki zaman aralığında protein sentezi yavaşlamıştır. Çünkü neden? Anabolik reaksiyonlar bu yaşlı birey değil mi? O zaman yaşlı bireyde bu sentez azalmıştır. O zaman B'yi de eledik, gördünüz mü? Hemen direkt neye geçiyorum? dörde. Bu bana zaman kazandıracak. Ve canlıların ortak özellikleri T Y T değil mi? Burada bana süre lazım, unutmayın. Canlıların T üç anındaki kütlesi, şuradaki kütle başlangıç kütlesinden az mı fazla mı? Başlangıçta bir iken burada iki olmuş. Ee, o zaman başlangıç kütlesinden az mı? Değil, fazladır. Cevabımız Adana olmuş oldu. Aşağıda hayvan hücresinde gerçekleşen X, Y, Z tepkimeleri verilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Bakalım. Bu bir yapım tepkimesi değil mi? Küçük maddeden büyük madde yapıyorum. Bu bir yapım. Hemen yazalım. Yapım.
Glikojeni parçalıyorum, yıkım değil mi? Daha sonra solunum yapıyorum. O zaman bu da yıkım. Şimdi X tepkimesi tüm canlılarda protein sentezi sadece hücre içinde gerçekleşir değil mi? Ancak hücre içinde de hücre dışında da kullanılır. O zaman bir doğru. X ve Z tepkimelerine defosforilasyon görülür diyor. Defosforilasyon A T P'nin ne demek arkadaşlar? Parçalanması demek. Şunu ama biraz önce demiştiniz ki hocam A, yıkımda A T P olmaz. Ama arkadaşlar şunu düşünün. Glikozu burada şu var. Solunuma geldiğimiz zaman işleyeceğiz. Glikozun yıkılması için glikozun ilk önce aktifleştirilmesi lazım. O yüzden iki tane A T P harcanır. Bu aslında bu reaksiyonun sonucunda A T P çok büyük bir A T P kazanılır. Ancak başlangıçta iki tane harcandığı için bu da doğrudur. Üçüncüye geliyorum. Y tepkimesi hidroliz olup Y burası hidroliz midir? Yıkımdır. Evet. A T P kullanılmaz. Evet. X ve Z tepkimelerinin dehidrasyon tepkimesidir diyor. Dehidrasyon ne demek? Küçük maddeden büyük madde yaparken açığa su çıkarmak. Yani yapımdır diyor. X yapımdır ama Z yıkımdır zaten yazmıştık. O yüzden cevabımız bir, iki, üç oldu. Zaten dörde bakmamıza gerek yokmuş. Neden? Çünkü şıklar zaten elediğimizde o cevaba gerek kalmadı bile. Devam edelim. Numaralan, num, yukarıda numaralandırılarak verilen tepkimelerin hangisi tüm canlılarda ortak olarak görülmez diyor. Şimdi inorganik maddeyi kullanarak organik madde yapmak ortak değil değil mi? Çünkü üretici olmayan canlılar var değil mi? O zaman ortak olarak görülmez diyor. Evet, görülmez. Bir olmayanları bir eleyelim mi? Eledik. Amino asitten enzim yapmak. Amin, bu nedir? Bu, bu bir protein sentezi. Bu ortaktır değil mi? İkiyi eledim. Bu ortak görülür. Kimyasal bağ enerjisini A T P'ye enerjisine çevirmek. A T P zaten canlılık alameti miydi? Evet. O zaman üçü de eledim. E, dörde bakıyorum. Glikozu parçalamak diyor. Yani glikozu karbondioksite dönüştürmek diyor. O zaman arkadaşlar ne oldu bu? E, bu görülmedi değil mi? Evet. D N A'dan R N A yapmak zaten ona bakmamıza gerek kalmamış ama bakmış olduk. Aşağıda verilen moleküllerden hangisi tüm canlılarda metabolik faaliyet sırasında sentezlenir diyor. Tüm canlıların metabolik faaliyetleri sırasında sentezlenir. Şimdi ben arkadaşlar ne yapıyorum? İnorganik maddeyi kullanarak organik madde yapıyorum değil mi? Bu bir yapım reaksiyonu. E, o zaman ne olacak arkadaşlar? Yapım reaksiyonunda ne demiştik? Bir üst, e, bundan önceki soru çözümümüzde de anlatmıştık. Onun için ilk videoyu izleyebilirsiniz. Ne yaptık arkadaşlar? Glikoz ürettik. Yani ne yaptık? Metabolik faaliyetler sırasında sentezledik. Bu ne, ne demek? Besin üretimi demek. Solunumla yapılan ters bir olay yani. O yüzden cevabımız ne olmuş oldu? Glikoz olmuş oldu. Devam ediyorum.
Pardon, çok gittik. Evet. Diyor ki tabloda insan vücudunda bazı moleküllere katılan mineraller verilmiştir. Buna göre bu mineraller ile ilgili hangisi söylenebilir? X minerali fosfattır diyor. Bakalım D N A'nın yapısında fosfat var mı? Var. Değil mi? Kemik ve dişlerin yapısında fosfat var ama hemoglobinde yok. O zaman olur mu? Olur. Şıklarda bir olmayanı eleyelim. Evet, eledik. Y minerali kas kasılmasını görev alan kalsiyum. Hemen bakalım D N A'da kalsiyum yok. Doğru olabilir. Kemiklerde var. Evet. Hemoglobinde yok. O da olabilir. Devam ediyorum. İki olmayanı da eleyelim. Z minerali bitkilerin klorofilin yapısında bulunan demirdir diyor. Şimdi arkadaşlar burada bir şeye dikkat etmem lazım. Klorofilin sentezinde görev alan enzimin yapısına katılır. Eğer burada klorofilin yapısına katılan magnezyum demesi lazımdı. Demir yukarıya bakarsanız olabilir. Ancak arkadaşlar demir klorofilin yapısına katılmaz. Klorofilin sentezinde görev alanın yapısına katılır. O yüzden cevabımız Adana olmuş oldu. Bakın hemen üçü eledik. dörde bakmadım bile, gördünüz mü? Eleme yapıyoruz mutlaka. Buna göre bu mineraller ile ilgili hangisi olamaz diyor. Seçeneklerin hangisi olamaz? Klorofilin sentezi yapılırken diyor. Klorofilin sentezinde görev alan enzimin yapısına bakın. Sentezi yapılırken klorofilin yapısına katıldı demedi. O zaman bu nedir arkadaşlar? Demir, değil mi? Amino asit sentezi yapılırken. O zaman bu ne olabilir? Amino asit, azot. Şimdi arkadaşlar amino asit protein olduğu zaman hep azot olacak. A T P'nin sentezi yapılırken ne olur? Fosfor olur. Fosfat olur ya da. O zaman ne olacak arkadaşlar? Cevabımız Edirne olmuş olacak. Evet, devam ediyoruz. Bakın klorofilin sentezi demeseydi, yapısı deseydi magnezyum olacaktı. Gördünüz mü? Ne kadar güzel soru. Devam edelim. Bir insana ait tüm hücrelerde diyor. Olaylarından hangisi ortak olarak görülmez diyor. Bakın arkadaşlar şuna dikkat edin. Tüm hücre diyor. Tüm canlı hücre demiyor. Canlı ve cansızları düşüneceksiniz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam hücrelerimizde cansız hücre ne alaka? Ama e, biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Mesela bir sinir hücremizi öldürüyoruz. O zaman cansız oluyor. Onu atabiliyor muyuz? Atamıyoruz. O bizim vücudumuzda kalıyor. Eğer kalmasaydı zaten yerisin, yerine yenisi yapılabilirdi ya da tedavi edilebilir, düzeltilebilirdi. O yüzden arkadaşlar e, cansız hücreleri de düşünmemiz lazım. E, baktığımız zaman arkadaşlar e, canlı ve cansız tüm hücrelerde ortak olarak görül-, görülmez soruyor bize. O zaman laktik asit e, üretimi tüm hücrelerde görülmez. Bunu almam lazım. Polipeptit diyor. Bu neydi? Protein sentezi. Bu da cansız hücrelerde görülmez. E, karbondioksitin miktarında artış yine cansız hücrelerde görülmez. Yani bu aslında bu dört seçenekte cansızlarda görülmediği için bakın ayırt etmeniz gerekir. Eğer canlıyı düşünürseniz ne yapabilirsiniz? Bu soru hatalı diye düşünebilirsiniz. Ama unutmayınız cansız düşünmemiz lazım. Tüm hücre diyor çünkü. Devam edelim. E, canlılarda mineral eksikliğinde e, bazı hastalıklar görülüyor. Bu rahatsızlıklar eşleştiğinde hangisi dışta kalır diyor. Anemi. Anemi nedir arkadaşlar? Demir eksikliğinde. Basit guatr iyot eksikliğinde yani I. E, raşitizm ne? Kalsiyum eksikliğinde. Sindirim güçlüğü klor, C L. O zaman dışarıda ne kaldı arkadaşlar? Fosfor kalmış oldu.
Evet sevgili arkadaşlar, soru çöz konu öğren testimizin ikincisini de burada sonlandırıyoruz. Ee, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Ee, bu emek için beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanala abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.